Efendim merhaba. Eskişehir'den başlayan Eskişehir Antalya seyahatimizin beşinci bölümü olan Yeşilkaraman Antalya seyahatimizi sizlere aktarıyoruz. Şu anda Yeşilkaraman'dan çıktık. Antalya yönüne doğru gidiyoruz. Biliyorsunuz dün gelmiştik buraya. Bugün bayram, Ramazan bayramı. Daha nice bayramlar görmek dileğiyle bayramınızı tebrik ediyorum. Burası Yeşilkaraman Hasırlık Mahallesi ve devamında Yumuk Mahallesi var.
Antalya otuz kilometre buradan. Yeşilkaraman'dan Antalya otuz beş kilometre. Buradan bir kavşağa geliyoruz. Bu kavşaktan sağa dönünce Korkuteli, Kemer, Burdur, Denizli yoluna gidiliyor. Aynı zamanda burası Antalya Kuzey Çevre Yolu olarak geçiyor.
Sol tarafı daha bitmedi yolun. Tamamlandığında Serik Gemiz Kavşağı'na bağlanacak. Dolayısıyla Antalya'dan Manavgat, Alanya tarafına gitmek isteyenler şehir içine girmeden buradan gidebilecekler. Burada bir kavşağa yaklaşıyoruz. Biz bu kavşaktan sağa döneceğiz. Doğru giden yol Aksu ilçesine ve oradan Antalya'ya gidiyor. Biz yine bu sağdan döndüğümüzde Düden Şelalesi yolu ve yine Antalya'ya gidiyor bu yol. Biz bu sefer bu yoldan gideceğiz. Diğer yolla bu yol arasında beş kilometre fark var. Burası daha kısa ama iki yönlü trafik. Bölünmüş yol değil gördüğünüz gibi. Düden Şelalesi buradan on bir kilometre. Burası Gaziler. Buradan da yol ikiye ayrılıyor. Biz sağdan gidiyoruz. Doğru giden yol da aynı Antalya'ya gidiyor. Sağda mezarlık var. Buradan sağa dönülüyor.
Az önceki yol buraya çıkıyor. Bu sağa gidersek Varsak'a gidiyor.
Burası Düden Şelalesi'ne giden yol. Buralar çok karışık biraz. Başka buraya gelen bir yol daha var. Dedim ya, diğer bölünmüş yola göre burası biraz sıkıntılı ama sizlere Düden Şelalesi'ni de gösterelim diye geldik. Evet, bu sol taraf Düden Şelalesi'ne giriş. Meşhur Düden Şelalesi. Burası bakın. Şöyle gösterivereyim size. Giriş buradan. Görmenizi tavsiye ederiz. Hakikaten eşsiz bir şelale. Bayram dolayısıyla kalabalık. Ziyaretçiler de çok gelmiş.
Burası Antalya merkezin kuzeyinde kalıyor. Şu anda biz Antalya merkeze doğru gidiyoruz. Burası Kepez ilçesi aynı zamanda. Merkez ilçe. Bu bölgeye Varsak deniliyor. Varsak'tan sonra Sütçüler'e geliniyor. Sütçüler'den sonra da Yeşilırmak, oradan artık Antalya merkeze giriliyor. Burası kanal boyu. Varsak Köprüsü'ne çıkacağız biraz sonra.
Bu kavşaktan sağa dönünce Varsak bölgesine gidiliyor. Biz sola dönüyoruz. Burası Varsak Köprüsü olarak geçiyor. Şifa Hastanesi var sağda. Devamında Yeşilırmak Caddesi var. Oradan da artık Antalya merkeze girilmiş oluyor. Buralar hala Kepez ilçesine bağlı. Merkez ilçe. Sütçüler bölgesi olarak geçiyor buralar. Sağ tarafımız Kuzey Yaka Mahallesi. Sol taraf Sütçüler. Buradan sola dönünce de yine Düden Şelalesi'ne gidiliyor. Evet efendim, üç gün önce Eskişehir'den başlayan Eskişehir Antalya seyahatimizin beşinci bölümü olan Yeşilkaraman Antalya seyahatimiz sona ermek üzeredir. Yolculuğumuz dediğimiz gibi üç gün sürmüştür. İki defa konaklama molası verdik. Bir Isparta'da, bir de Yeşilkaraman'da bayram dolayısıyla.
Yaklaşık olarak yolculuğumuz dört yüz kırk beş kilometre sürmüştür. Hepinize iyi günler diliyorum. Ayrıca Ramazan bayramınız da mübarek olsun.
Şuradan git gari karşıdan.
Hoşça kalın. Sağlık ve huzurla kalın efendim. Lütfen sularımızın kıymetini bilelim. İsraf etmeyelim efendim.